Merhaba Fizik Ajandam kanalıma hoş geldin. Milli Eğitim Bakanlığı'nın güncellenmiş kazanım kavrama testlerinden 12. sınıfları için 4. testi hemen birlikte çözmeye başlayalım. 1. Sürtünme katsayısı K eşittir 10'da 5 olan sürtünmeli tablo düşey eksen etrafında 2,5 radyan bölü saniyelik sabit açısal hızla şekildeki gibi döndürülmektedir. Yani yatay düzlemde çembersel hareket yapacak. Buna göre tablo üzerine bırakılmış M kütleli türdeş X ve Y cisimlerinin hareketleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor. Ve bana neler vermiş? Hemen birlikte çözümlemeye başlayalım. Neler vermiş? Sürtünme katsayısını vermiş 10'da 5. Ben bunu işlem kolaylığı olsun diye 5 bölü 10 diye yazabilir miyim? Yazarım. Peki açısal hızı ne vermiş? 2,5 radyan bölü saniye vermiş. 2,5'u da yine işlem kolaylığı olsun diye 5 bölü 2 diye yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Peki ben başka neler biliyorum ve hatırlıyorum? <clears throat> Bir cismin düzgün çembersel hareket yaparken kaymadan, yuvarlanmadan hareketini sürdürmesi için sürtünme kuvvetinin F merkezcili büyük ya da eşit olması gerektiğini biliyorum. O halde sürtünme kuvvetini daha da açıkça yazayım. Neydi? K çarpı neydi? Merkezcil kuvvet neydi? M omega kare R'ydi. Peki K çarpı N'yi daha açık nasıl yazabilirim? N MG olduğuna göre KMG büyük eşit MV kare çarpı R diyorum. Gördüğünüz gibi kütleler her iki taraftan gidiyor ve değerleri yerlerine yazıyorum bakın. Sürtünme katsayısı 5 bölü 10, yer çekimi ivmesi 10 büyük eşit olmalı. 5 bölü 2'nin karesi çarpı yarıçap nedir? X için yapalım bakalım önce. X'in yarıçapı neymiş? 40 santimetreymiş. Peki 40 santimetre nedir? 10'da 4 metredir. Bakın 10'da 4 dediğime göre 4 bölü 10 diye yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. O halde buraya ne yapıyorum? 4 bölü 10'u yazıyorum. <clears throat> Şimdi bu işlemleri yapacak olursam bakın ne olmalı? 5 büyük eşittir 25 bölü 4 çarpı 4 bölü 10. 4'ler gitti. Yani ne oldu? 5 büyük eşit olmalı. 2,5 oldu. Peki bu istediğimiz eşitsizliği sağladı mı? Evet, sağladı. O zaman <clears throat> X cismi düzgün çembersel hareket yapar diyoruz. Gelelim Y cismi için incelememizi yapmaya. Şuraya da Y cismi için yapalım. Ne yapıyoruz bakın? Nerede kalmıştık? K çarpı MG'den hani büyük eşit M omega kare R'de kütlelerde gitmişti. Burası KG büyük eşittir ne olmuştu?
Omega kare R olmuştu. K'nın yerine 5 bölü 10 yazmıştık. Yer çekimi ivmesi 10'du. Omega karemizi 5 bölü 2'nin karesi diye almıştık. Peki yarıçapını ne alacağım ya Y cisminin? Bakın X'e kadar 60 santimetre, merkeze kadar 40 daha var. 60 40 daha 100 santimetre. Peki 100 santimetre nedir? 1 metredir. Birim çevirmeyi de yapmış olduk. Şu onlar burada gitti. 5 büyük eşit olmalı. Nedir o zaman? Şuraya 1 yazarsam 25 bölü 4'tür. 25 bölü 4'ü ben nasıl yazarım? 25'i 4'e bölelim bakalım. 6 kere 4 24, 1 arttı. 10'da 4 2 defa var. Sonra da 5 defa var. Demek ki 5 büyük eşit 6,25 oldu. Böyle olabilir mi? Hayır, olamaz. O halde ne diyoruz? Cisim, Y cismi burada sürtünme kuvveti büyük olmadığından dolayı artık dışarıya doğru kaymaya başlayacaktır diyoruz. Peki aradığımız cevap o halde nerede var? C seçeneğinde düzgün çembersel hareket eder X cismi ama Y cismi dışarıya doğru kayar. 2. Tavana bağlı bir ipin ucunda R yarıçaplı yörüngede M kütleli bir cisim şekildeki gibi düzgün çembersel hareket ediyor. Bakın ne yapıyor? Şöyle yine kendisi hareketini yatayda sürdürüyor bakın. Buna göre diyor hareket boyunca açısal yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bakalım 1. Açısal hızın yönü değişmez. Evet bakın açısal hızı nasıl buluyorduk? Dört parmağımız dönme yönündeyken baş parmağımız neyi gösteriyordu? Açısal hızı gösteriyordu. Bu hareketin olduğu bütün süre boyunca açısal hızın yönü ne olacaktır? Sabit kalacaktır. O halde 1 doğrudur. 2. Çizgisel hız sabittir. Bakın bu yargıyı yazarken bu kadar güzel sorunun içerisinde bazı şeyler atlanmış olabiliyor tabii. Çizgisel hızın büyüklüğü sabittir yazsalardı doğruydu. Yazmadıklarına göre vektörel olan kısmını ele alıyorum. Çizgisel hız sabittir cümlesi yanlış olur. Çünkü her noktada çizgisel hız ne olacaktır? Çembere teğet olacak şekilde vektörünü yön değiştirecektir. 2 yanlıştır. İp gerilmesinin büyüklüğü sabittir diyor üçüncüsünde de. Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin ne olacaktır? Her noktasında ip gerilmesi, özellikle de yatayda olduğu için ip gerilmesi ne olacak? Merkezcil kuvvete eşit olacak. Dolayısıyla 1 ve 3 olan aradığımız doğru cevap nerededir bakın? D seçeneğindedir.
3. Eğimli konik yüzeye sahip simetrik bir kase merkezinden geçen doğrultu etrafında şekildeki gibi sabit frekansla dönüyor. Eğimli konik yüzeye yapışan bir pirinç tanesi de kase ile beraber dönmektedir. Pirinç tanesi kasenin ağız kısmına yakın bir yerden yapışmış olsaydı, daha yukarıya çıksaydı diyor. Pirinç tanesine ait niceliklerinden hangileri daha fazla olurdu? Bakın şimdi kasenin neresinde duruyor pirinç tanesi? Şurasında duruyor. Peki ağzına doğru çıksaydı eğer, o halde buradaki 2R'lik yarıçap ne olacaktı? Daha büyük olacaktı, öyle değil mi? 2R'den daha büyük olacaktı. Yarıçap arttığında neler artabilir bakalım. Merkezcil kuvvet artar mı? Evet, F merkezcil neydi? Bakın M omega kare R idi. R artarsa F merkezcil de artar. O halde 1 nedir? Doğrudur. 2'ye bakalım. Açısal hız. Açısal hızın yarıçapla herhangi bir ilişkisi yok değil mi? Açısal hız neye eşitti biliyorsunuz? 2 pi bölü t'ye eşitti. Yani bununla ilgili bir şey söyleyemeyiz. Üçüncüsüne geldik şimdi. Üçüncüsünde de kinetik enerjisi diyor. 1 bölü 2 mv kareydi hatırlayın kinetik enerji. Peki çembersel hareket için nasıl yazabilirim bunu? Şöyle yazabilirim. Çizgisel hız neye bağlıydı? Omega çarpı R'ye bağlıydı. O halde bunu 1 bölü 2 m omega çarpı R'nin karesi diye yazabilir miyim? Yazabilirim. O halde ne olacaktır? Yarıçap arttıkça kinetik enerji de artacaktır. Aradığımız cevap ne olmalı? 1 ve 3 olmalı. Yani C seçeneği. Geldik dördüncü soruya. O noktasından sabitlenmiş ipin ucunda harekete başlayan bir cisim düşey düzlemde şekildeki gibi düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Cismin bu hareketiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bu soruyu çözmeden önce size şunları hatırlatmak istiyorum. Eğer ki düşey düzlemde harekette cisim en tepe noktada ise burada hangi kuvvetlerden bahsediyoruz bakın. Merkeze doğru T gerilme kuvveti var. Bir de cismin nesi var? Ağırlığı var. O halde burası için merkezcil kuvveti ben nasıl yazarım? T artı G diye yazarım, öyle değil mi? Bu hep aklınızda olsun lütfen. Ve aynı zamanda düşey düzlemdeki hareketteki merkezcil kuvvetin en büyük olduğu değerdir tepe noktasındaki değer. Peki L'den M'ye geldi cisim. Burada artık neyimiz vardır bakın. Merkeze doğru bir T ipteki gerilme kuvveti vardır ve merkezcil kuvvet ipteki gerilme kuvvetine eşittir.
M'den cisim ne oldu? N noktasına doğru geldi. Bakın burada merkeze doğru bir ipteki gerilme kuvveti vardır. Bir de cismin aşağıya doğru nesi vardır? Ağırlığı vardır. Düşey düzlemde çembersel harekette cismin en altta bulunduğu nokta nedir bakın? Merkezcil kuvvetin en küçük olduğu noktadır. Çünkü ipteki gerilmeden ağırlığın çıkarılmasıyla bulunur diyoruz. Geldik M noktasına. Cisim yine buraya geldiğinde merkeze doğru bir ipteki gerilme söz konusudur ve merkezcil kuvvet neye eşittir bakın? İpteki gerilmeye eşittir diyoruz. Şimdi bu bilgilerin ışığında, hatırladığımız bilgilerin ışığında biz ne yapalım? İfadeleri yeniden okuyalım. Diyor ki ifade 1. L'den M'ye gelirken cisme etki eden net kuvvet azalır. Bakın ne yapıyor cisim? L'den çıktı, çembersel hareketi yaparken şuraya bir yere geldi. Burada iken bakın merkezcil kuvveti şöyle ifade ediyoruz. G nedir? MG'dir, öyle değil mi? Merkezcil kuvveti şu şekilde yazarız. İpteki gerilme artı mg kosinüs alfa şeklinde yazarız değil mi? Bakın ne yapacağız? Merkeze doğru olan bileşenini alacağız mg'nin. Şu mg'si, bu da merkeze doğru olan bileşeni mg kosinüs alfası. O halde şimdi soruyorum size. L'den M'ye doğru yola çıkarken ben L'de neydi? T artı G idi. M noktasında neydi? Sadece T idi. Demek ki bu mg kosinüs alfa gide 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 azalacak. Dolayısıyla merkezcil kuvvet de sadece T'ye eşit olacak şekilde ne yapacaktır? L'den M'ye gelirken azalacaktır. Merkezcil kuvvet bu hareketteki bizim net kuvvetimizdir. O halde bir nolu ifade doğrudur. Gelelim ikinci ifadeye. K noktasında ip koparsa diyor. K noktasında tam ip koparsa şekilde de bakın ne vermiş, hız vektörüm benim K noktasında nereye doğru? Buraya doğru. Tam bu noktada ip koparsa cisim ne olacak? Aşağı doğru düşmeye başlayacak. Yani ivmesi de nereye doğru olacak? Aşağı yönlü olacak. Ama hızla nasıl bir doğrultuda olacaklar? Yönleri farklı ama doğrultuları nedir? Aynıdır. Dolayısıyla iki nolu ifade de doğru. 3. N noktasında cisme etki eden net kuvvet en küçük değerindedir. Evet, bakın göstermiştim size biraz önce. Net kuvvet yani merkezcil kuvvet burada nasıldır? En küçük değerindedir. O halde aradığımız cevap hepsi olup E seçeneği olmalıdır. 5.
Şekildeki 2 ve M kütleli cisimler düşey düzlemde eşit açısal hızlarla düzgün çembersel hareket yapmaktadırlar. Sürtünmeler ihmal edildiğine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Hemen okumaya başlayalım. A. Cisimlerin her ikisi de A noktasında iken 2M kütleli cisme etkeden merkezcil kuvvet daha büyüktür diyor. Öyle midir bakalım. Cisimlerin her ikisi de A noktasında iken F merkezcili nasıl yazacağım? M omega kare çarpı R diye yazacağım. Peki açısal hızları eşitmiş, yarıçapları fark edecek bakın. Önce kimin için yazıyorum? A için, buradaki 2M kütleli için yazıyorum. O halde F merkezcil kuvvet eşittir 2M çarpı omega kare çarpı R'si de R. Gördünüz mü? Evet, bu şekilde yazdık. Şimdi gelelim M kütleli cisim için. Onun için yazıyorum şimdi F merkezcili. M kütleli cisim için kütle M, omega kare, yarıçap nedir gördünüz mü? 2R. Yani F merkezcili nasıl yazıyorum? Düzenliyorum. 2'yi başa getiriyorum. M omega kare R. Yani her iki kütleli cisim içinde A noktasındaki merkezcil kuvvetler birbirine eşitmiş. O halde A şıkkı nedir? Yanlıştır. Geliyoruz B'ye. Cisimlerin her ikisi de B noktasında iken iplerde oluşan gerilmeler eşittir diyor. Şimdi bakalım B noktasındayken nasıl yazıyorduk? B noktasında düşey düzlemde harekette merkezcil kuvvet tepede neye eşitti? İpteki gerilme ile ağırlığın toplamına eşitti, öyle değil mi? O halde bu 2M kütleli cisim için B noktasında yani tepedeyken merkezcil kuvveti yazıyorum. İpteki gerilmesi var. Artı 2M kütleli olduğu için 2mg'lik bir eki var. G'yi nasıl yazıyorduk? Mg diye yazıyorduk. Şimdi buradaki M kütleli cisim için yazayım. Aynı F merkezcili B noktasında ipteki gerilmesi var. Artı kütlesi neydi? M'di. O halde MG'si var. O halde merkezcil kuvvetler de birbirlerine eşit olduğuna göre, merkezcil kuvvetler de birbirlerine eşit olduğuna göre kim daha büyüktür ipteki gerilme, kim daha büyüktür? Şuradaki gerilme daha büyüktür değil mi? Buradaki bir birim olsa ikisini topladık 3 birim eder. Burada da MG var tek, bunun da 2 birim olması lazım. Yani iplerde oluşan gerilmeler eşit değildir. Buna T2 buna T1 dersek T2 büyük T1'dir. Dolayısıyla B şıkkı yanlıştır. Yazdıklarım görülmemiş. Gerçi çok bir şey yazmadım o noktada.
A şıkkını burada işledik. B şıkkını burada işledik. Şimdi C şıkkını işlemeye geldi sıra. C şıkkında diyor ki cisimlerin her ikisi de A noktasındayken iplerde oluşan gerilmeler eşittir. Evet, biz bunu zaten söylemiştik. Cisimlerin her ikisi de A noktasında iken F merkezcil neye eşit olacaktır? İpteki gerilmeye eşit olacaktır. Dolayısıyla bize doğru olanı sorduğuna göre C şıkkında doğruyu bulduk. Ama isterseniz D'yi de okuyalım. Cisimlerin her ikisi de A noktasındayken M kütleli cisme etki eden merkezcil kuvvet daha büyüktür. Hayır. Cisimlerin her ikisi de A noktasındayken merkezcil kuvvetlerini yazdığımızda birbirlerine ne olduğunu görüyoruz? Eşit olduğunu görüyoruz. Yarıçapları fark ediyor gördüğünüz gibi. Peki E şıkkına bakalım. Cisimlerin her ikisi de B noktasındayken merkezcil ivmeleri eşittir. Hayır, B noktasındayken merkezcil ivmeleri de eşit olamaz. Merkezcil ivme neye eşitti? Omega kare çarpı R'ye eşitti. Birinci kütle için R iken ikinci kütle için 2R alacağız. Yani merkezcil ivme değişecek. Aradığımız doğru cevap C seçeneğidir. Geldik 6. soruya. Bir kesiti şekildeki gibi olan virajı araç güvenli bir şekilde dönmektedir. Buna göre harekete ait niceliklerden hangisi tek başına değiştirildiğinde araç yine güvenle döner? Bakın bu nasıl bir viraj? Eğimli bir viraj. Eğimli virajda güvenli şartımız, hız şartımız neydi bizim? G çarpı R çarpı tanjant alfaydı. Eğim olduğunda neyi hatırlıyorduk? Tanjant alfayı hatırlıyorduk. O halde şimdi şıkları inceleyelim. Virajın yarıçapı değiştiğinde araç yine güvenle döner mi? Hayır, yarıçap değişirse hız da değişecektir. Demek ki A şıkkı olamaz. Geldik B şıkkına. Aracın kütlesi değişirse araç yine güvenle döner mi? Evet. Çünkü gördüğünüz gibi formülün kütleyle herhangi bir bağlantısı yok. Aradığımız cevap B seçeneğidir. İsterseniz diğerlerini de inceleyeyim. Virajın eğim açısı değişirse güvenli şart değişir. Aradığımız cevap değil. Ortamın yer çekimi ivmesi değişirse yine güvenli şartımız değişir. O yüzden D seçeneği de değil. Aracın sürati değişirse yine işler değişecektir. O yüzden E şıkkı da değil. Ama aracın kütlesi değişirse ister otomobil olsun, ister kamyon olsun, ister tır olsun, şu formüldeki eşitlik sağlanıyorsa araç güvenle dönecektir. Aradığımız seçenek B seçeneğidir.
7. Şekildeki çembersel yörüngede düzgün çembersel hareket yapan cisme bakmakta olan gözlemci 3 saniyede bir gözlerini bir anlığına açmakta ve geri kapatmaktadır. Gözlemci cismi sırasıyla A ve B noktalarında gördüğüne göre, yani baktaki cisim A, sonra 3 saniye sonra baktaki cisim B'de. Gördüğüne göre cismin frekansı her cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi olamaz dediğine göre 3 saniyede bir tur atmış olamaz değil mi? Bir tur atsa yine A'da görecek. 2 tur atsa yine A'da görecek. 3 tur atsa yine A'da görecek. Demek ki tam turlar olamaz. 3 saniyede neler olmuş olabilir bakın. Şöyle olmuş olabilir. Cisim 3 saniyede yarım tur atmış olabilir. O zaman 1 saniyede dersem ben nesini buluyorum zaten 1 saniyede frekansını buluyorum. 1 bölü 6 saniye üzeri eksi 1. Saniye üzeri eksi 1 aynı zamanda ne demektir? Hertz demektir. Peki devam ediyorum. 1 bölü 2 tur atmış olabilir. Ne yapmış olabilir? 1,5 tur atmış olabilir. 3 bölü 2. Sonra 5 bölü 2. Aradaki bakın 4 bölü 2 olamaz. 6 bölü 2 olamaz. Tam tur çünkü onlar. 6 bölü 2, 7 bölü 2 diye gider. İsterseniz hepsini şıkları da bulana kadar <laughs> ne yapalım? Hesaplayalım. Bir yarım tur attıysa frekansı ne olacaktı? 1 bölü 6. 3 bölü 2 tur attıysa frekansı ne olacaktır? 3 bölü 6 yani 1 bölü 2 olacaktır. Peki gelelim, bakın bu şıklarda var, olabilir 1 bölü 2. Peki başka ne bulabiliriz? 5 bölü 2 tur atmışsa eğer o zaman ne olacaktır? 5 bölü 6 olacaktır. Bakın burada nerede var? B seçeneğinde var. Ne yapmış olabilir? 7 tur atmış, 7 bölü 2 yapmış olabilir. O zaman frekansı ne olacaktır? Bakın 3 saniyede 7 bölü 2 tur atarsa 1 saniyeden hesaplayın 7 bölü 6 olabilir. Başka 9 bölü 2 tur atmış olabilir. O zaman frekansı 9 bölü 6 olacaktır. Yani bu ne demektir? 3 ile sadeleştirirseniz eğer 3 bölü 2 demektir. Bakın o da D seçeneğinde var. Başka ne olabilir? 11 bölü 2 atmış olabilir. O zaman sonuç ne olacaktır? 11 bölü 6 olacaktır. Şimdi şuna bakalım. 2 olabilmesi için ne olması lazım? 12 bölü 6 olması lazım. Ama biz neyi biliyoruz? Tam tur atamaz. O halde aradığımız seçenek E seçeneğidir. 8. Oldukça yüksek iki tepe arasına gerilmiş bir ipte M kütleli L uzunluğunda çubukla yürüyen adam şekildeki gibidir. Buna göre adamın daha rahat yürüyebilmesi için durumlarından hangileri işe yarar? İşte geldik eylemsizlik momentine. Eylemsizlik momenti ne kadar büyükse dönmeye karşı direnç de o kadar büyük demektir. Dönmek burada düşmek anlamına gelir.
Dönme yarıçapı oluşturur. Bakın düşmek anlamına gelir. O zaman eylemsizlik kütlesinin giderek büyümesi için ne olması gerekir? Bakın eylemsizlik momenti I eşittir M çarpı R karedir. Peki R burada yarıçap. Yarıçapın büyümesi gerekir. Yarıçapın büyümesi demek M kütleli çubuğun daha uzun olması demektir. Demek ki bir nolu ifade doğru. Çubuğun uç kısımlarının kütlece daha fazla olması demiş. Bu güzel soruda ben açıkçası iki nolu maddeyi şöyle değiştirmek isterdim. M kütleli çubuğun uç kısımlarının daha ağır olması derdim. Yani kütle miktarını, çubuğun toplam kütle miktarını artırmıyorum. Aksine daha, yani kütlesinin az olmasını istiyorum ama dizayn yapılırken eğer uç kısımları daha ağır ise o zaman uçlar aşağıya doğru sarkacaktır ve adamın kütle merkezini ipe doğru daha da yaklaştıracağı için dönmeye karşı daha dirençli olmasını sağlayacaktır. Bu durumda 2 de doğrudur. Üçüncü madde ise tamamen yanlıştır. M kütleli çubuk eğer daha kısa olursa eylemsizlik momenti de azalacağından dönmeye karşı olan direnç de ne olacaktır? Azalacaktır ve adam düşecektir o durumda. Dolayısıyla 1 ve 2 nolu maddeler doğrudur. O da Denizli D seçeneğindedir. Dokuzuncu soru. Bakın 9. soru 2022 AYT fizik sorusu. Lütfen soruya baktığınızda aman Allah'ım bu ne karışık fizik sorusu deyip bırakmayın. Bakın ne kadar kolay. Luna Park'a giden Altay omega açısal süratiyle saat ibresi yönünde dönen bir hedef tahtasına arka arkaya K, L, M oklarını atıyor. Okların hedef tahtası üzerindeki konumları şekildeki gibi oluyor ve hedef tahtası açısal sürati değişmeden hareketine devam ediyor. Aynı tahta üzerinde 3 tane okun açısal sürati ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. 2 pi'lik bir radyanı ne yapıyor? Bir periyotluk sürede tamamlıyor bakın. O halde ne olacaktır? VK eşittir VL eşittir VM diyoruz değil mi? Açısal süratler birbirlerine eşit. Peki çizgisel hız neye bağlı? Açısal hız çarpı yarıçapa bağlı, öyle değil mi? O halde burada çizgisel hızlar kiminle orantılı? Yarıçapla orantılı. Yarıçapı en küçük olan kim bakın? Yarıçapı en küçük olan K değil mi? Ondan sonra L, ondan sonra M. Yani yarıçapı en büyük olan M. O halde yarıçapı en büyük olanın hızı da büyük olacak. VM büyüktür VL'den, o da büyüktür VK'dan. Bakın çizgisel sürati de bulduk. Bu ikisini sağlayan seçenek hangisinde bakın? Açısal süratler eşit. VM büyük, VL büyük, VK, o da burada E seçeneği doğru seçenek.
Evet, geldik 10. ve sonuncu soruya. Bakın 10. soruda 2020 yılının AYT sınavında çıkmış bir fizik sorusu. Bakın görün nasıl çözüyorsunuz şimdi. Belli bir eksen etrafında dönmekte olan bir cismin dönme eksenine göre eylemsizlik momenti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Eylemsizlik momenti dönme hareketine karşı gösterilen direncin ölçüsüdür. Elbette doğru bir nolu madde. Geldik ikincisine. Cismin kütlesine bağlı. Eylemsizlik momenti kütle çarpı yarıçapın karesi değil miydi? Bakın o halde kütlesine bağlı. O zaman 2 nolu madde de doğrudur. 3 nolu madde dönme ekseni etrafındaki dönüş yönüne bağlıdır. Eylemsizlik momentinin dönüş yönüyle ilgisi yoktur. O zaman aradığımız cevap 1 ve 2 olup C seçeneğindedir. Hepinize başarılar diliyorum. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna da basmayı unutmayın.